Hemen serbest kalması gerekiyor. E Erdoğan da dedi, Devlet Bahçeli de dedi, Adalet Bakanı da e, niye serbest bırakılmıyor? Ama DEM Parti yöneticilerine, milletvekillerine bakıyorsun, Erdoğan'ın karşısında böyleler abi. Ben bunu işten bir şey anlamadım ya. Böyleler ya, ayakta esas duruşta böyleler.
E, Cumhurbaşkanı da tabii ki olmalı. Cumhurbaşkanımız değil mi ülkenin?
Ya tam da Selahattin DEMİRTAŞ'I niye bırakmıyor? H D P DEM Parti belediyelerine hep kayyum atmış. Niye kayyumları kaldırmıyor? H D P belediye başkanları niye serbest bırakmıyor? Yani Selahattin Demirtaş'ın hemen serbest kalması lazım. H D P belediye başkanları hemen serbest kalması lazım. H D P belediyelerine atanan kayyumların hemen kaldırması lazım. Kürt siyasi tutsakların da hemen serbest kalması lazım. Beraat verilmesi gerekiyor hepsine. Kobani davasının da hemen e, e, kapatılması lazım. Hepsine beraat verilmesi lazım. E, onun dışında okullarda Kürtçe, İngilizceyi çıkarsınlar. Türkiye'de kaç milyon İngiliz var abi? Kaç milyon? Biz Çanakkale'de kimlerle savaştık? İngilizlerle. Türkler, Kürtler el ele omuz omuza. Ama Çanakkale'de savaştığın İngilizlerin dilini okullarda zorunlu okutuyorsun. Ülkenin neredeyse yarısı Kürt. Kürtçe dili yasak. Hatta yasağı bırak, bilinmeyen dil. Ülkenin yarısı neredeyse Kürt ya. Nasıl yasak abi? Sen kimin dilini yasaklıyorsun kardeşim? He? Kimin dilini yasaklıyorsun? He? Ya Allah Tanrı Türk'ü Türk yaratıyor. Kürdü Kürt yaratıyor. Alman'ı Alman yaratıyor. Müslümanı Müslüman yaratıyor. Yahudi Yahudi yaratıyor. Ya bir halkın dilini yasak etmek sizin haddinize mi ya? Haddinize mi kardeşim? Okullarda, ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede Kürtçe dili zorunlu olması lazım. Herkes kendi ya komisyonda bile Kürtçe diline konuşmasına müsaade etmiyorlar. Zazaca'ya da müsaade etmiyorlar. Ben de Kürt, şey ben Zazayım, Kürdüm, Aleviyim. Zazaca'ya da müsaade etmiyorlar, Lazca'ya da müsaade etmiyorlar ya. Arabistan Devlet Başkanı meclise geliyor, Arapça konuşuyor. Filistin Devlet Başkanı meclise geliyor, Arapça konuşuyor. Ama mecliste Kürtçe, Zazaca, Lazca konuşamıyorsun ya. Olacak şey mi ya? Kürtçe de bizim dilimiz, Zazaca da bizim dilimiz, Lazca da bizim dilimiz kardeşim. Hepimiz kardeşiz, biz böyleyiz ya.